Irak ordu birlikleri ve Şii milislerden oluşan halk topluluklarının geçtiğimiz hafta Tikrit'e yönelik başlattığı operasyon tüm hızıyla sürüyor. Ordunun Tikrit'in etrafındaki çoğu kasaba ve köyün kontrolünü geri aldığı bildirildi. Başkent Bağdat'ın yüz altmış kilometre kuzeyinde bulunan Tikrit, Selahaddin vilayetine bağlı Irak Devrik Devlet Başkanı Saddam Hüseyin'in doğduğu yer olarak biliniyor. Ordu geçtiğimiz günde Felluce'ye sadece on kilometre uzaklıkta bulunan Garma kentini militanlardan geri aldı. Anbar'ın ikinci büyük kenti Felluce ise halen IŞİD'in elinde bulunuyor. Ayrıca yine dün ele geçirilen Alem kasabasının militanlardan tamamen temizlendiği bir sağlık ocağının da yeniden hizmete açıldığı belirtildi.
منطقة القرمة كان مسيطر عليها
Irak ordusundan bir savaşçı birçok kasabayı IŞİD'den kurtardıklarını, ilerleyişlerinin devam edeceğini söylüyor.
هاي منطقة القرمة بالكامل.
Amerika Birleşik Devletleri öncülüğündeki koalisyon güçleri de orduya destek veriyor. Son olarak koalisyonun Musul kentine düzenlediği hava saldırısında otuz altı militan öldürülmüştü.